Şükürle başlıyoruz efendim. Evet, bir telefonumuz var hatta. Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Buyurun.
Aleykümselam hocam, hayırlı geceler. Nasılsınız?
Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Bugün tabii sevincimiz biraz daha fazla. Allah razı olsun.
Evet, evet, evet cümlemizden.
Buyurun.
Hocam e, ben size şöyle bir şey soracaktım. Ben e, bekarım, çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Bundan üç yıl önce ablam vefat etti. İki tane kız çocuğu var.
Evet.
Babaları bakmadığı için ve devlet e, çocukları alacağı için ben çocukları aldım. Onlara bir düzen kurduk. Hani çevremin de yardımıyla bir evdeyiz artık, onlarla beraber kalıyoruz. İki yeğenim ve ben.
Evet. Kaç yaşında aldınız?
Ee, şu an biri on dört yaşındaydı. Pardon, biri on beş yaşındaydı, diğeri on yaşındaydı. Şu an on sekizde e, on üç on dört yaşında oldular.
Evet. Yani üç sene önce aldınız.
Evet, üç sene önce aldım. Ee, zaten hiçbir şekilde baba arayıp sormuyor, ilgilenmiyor. Ee, hatta avukattan filan da özel kağıt gönderdi bize, hiçbir şekilde maddi destek olmayacak diye.
Hı hı.
Onun haricinde hocam sormak istediğim şu, şimdi çocuklara yardım geliyor. Ramazan'da olsun, onun dışında olsun. Ama tabii evet, evet e, yardım ediyorlar öğrenci oldukları için, işte ihtiyaçları oldukları için, ama şöyle bir şey oluyor.
Yetim diye, yetim diye yardım ediyorlar.
Zaman zaman ben e, bu ücretten, e, bu paradan ben harcıyorum eve. Yani evin ortak giderini harcıyorum. Hani kendi şahsıma değil.
Onlar da istifade ediyor. Siz de diyelim yemek yapıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Bir ihtiyaç oluyor, alıyorsunuz. Evet.
Evet, yani sonuçta hani ben çalışıyorum, hani diğer ihtiyaçları karşılıyorum ama işin içinden çıkamadığım zaman o paradan bir miktar kullanıyorum. Yani bunu kullanmam benim doğru mudur değil midir? Ben hani aylardır bu soru böyle yani kafamda bir soru işareti.
Bu titizliğinize ayrıca teşekkür ederim. Ee, bir şey soracağım müsaade ederseniz.
Tabii.
Siz e, onlara harcadığınız parayı zamanı geldiğinde kendi cebinizden harcamıyor musunuz? Harcıyorsunuz değil mi? Maaşınızdan onlar.
Tabii, tabii, tabii. Ben zaten bütün ihtiyaçlarını ben çalıştığım şeyle, ücretle zaten evi geçindiriyorum yani.
Yani çocuklara da öyle bakıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Şöyle diyeyim, yani dışarıdan gelen bu yardımlar e, sizin onlara bir şey harcamanızı gerektirmiyor, çok çok fazla geliyor mu? Yoksa zaman zaman oluyor böyle?
Yok. Yok, zaman zaman bir de Ramazan'da işte fitre filan hani.
Tamam. Tamam, anlaşıldı. Başka soru var mı?
Yok hocam, sağ olun.
Teşekkür ederim. Diğer telefonu alıp sonra cevaplayacağım inşallah.
Tamam, tamam.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun.
Çok tebrik ederiz.
Sağ olun siz.
Ne güzel yetime bakıyorsunuz. Allah razı olsun.
Sağ olun hocam, sağ olun sizden de.
Evet, hayırlı geceler. Diğer telefonumuz Trabzon'dan. Selamünaleyküm. Trabzon'a selam.
Buyurun. Alo. Trabzon değil miymiş? Alo. Peki, peki tekrar bağlarsınız inşallah ulaştığı zaman arkadaşlar. Cevabını vereyim. Telefon bağlanabilirse onu da alalım. Ee, şimdi yetime bakmak çok sevap. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir yetimdi. Yetimi azarlamayın. Efendim işte münafıklar için de onlar yetime yardım etmezler, yardım edenleri de engellerler. Ayet-i kerimeler, yetimin hakkı ile ilgili Kur'an'da aşağı yukarı on dörde yakın ayet-i kerime var. Dolayısıyla yetim üzülürse arş-ı âlâ titrer, hadis-i şeriflerde var. Yapılan iş çok güzel. Burada sorduğum sorunun cevabını aslında ben aldım. Cevap, o sorunun içerisinde aslında benim cevabım da vardı. Onu anlayanlar anladı. Ne, nedir o? Ona gelen yardımlar, sadakalar, zekatlar vesaire sizin harcadıklarınızdan fazla mı? Hayır dedi. Ara ara geliyor. Zaten siz ona çok fazla kendi cebinizden harcıyorsunuz. Dolayısıyla o gelenlerden borç alma, yetimin parasını ayırsanız bir kenara, ayırabilirseniz o daha güzel olur. Yetimin parasını ayırın, masrafı oradan düşebilirsiniz. Yani harcamanızı oradan düşebilirsiniz. Düştüm hocam, benim alacağım var dediğiniz an müsterih olun. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama çok para geldi, siz kendinize harcadınız, işte orada sıkıntı olur o zaman. O zaman yetimin malını yemekten sakına, sakındıran ayetler var. Yetimin malını biriktirmek lazım. Ve günü geldiğinde de rüştüne erdiğinde aşağı yukarı on sekizine gelecek e, olacak yaşta olanlar var. Bu mal senindir. Ben senin için bak beklettim ya da çalıştırdım. Verdiğiniz zaman en büyük hayrı yapmış olursunuz. Ama zaten siz baştan beri bir hayır yapıyorsunuz. Allah razı olsun sevgili kardeşim. Tebrik ederiz. Evet, e, uyku. Telefon hazır mı? Peki alalım. Uykuya e, konusuna geçeceğim. Alo. Hayırlı geceler.
Alo hocam merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun efendim.
Ee, hocam benim sormak istediğim bir soru var. Ee, ben kendim bir adak adamıştım. Eğer bir gün nasip ederse Allah bir çocuğum olursa kurban keseceğim demiştim. Bir koç keseceğim demiştim.
Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bir de ben bir yerden internetten araştırdığımda yeni doğan kız ya da erkek bebekler için akika kurbanı kesiliyormuş.
Hı hı.
Ee, ben acaba adak yerine ikisini aynı anda yapabilir miyim yoksa ikisini ayrı ayrı mı kesmem gerekiyor? Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Bir çocuğunuz var değil mi?
Ee, şu an hamileyim. Bir ay sonra doğumum olacak Allah nasip ederse.
Yani çocuğunuz olacak. Çocuk olursa kurban keseceğim dediniz.
Evet, sağlıklı bir şekilde kucağıma alırsa güzel bir koç keseceğim dedim.
E, buna, buna adak mı keseyim, akika mı keseyim diye soruyorsunuz. Veya keseceğim.
Tabii, ikisi aynı anlama mı geçiyor?
Keseceğim aynı anlama mı geliyor diyorsunuz. Hemen cevap vereyim.
Evet.
Çünkü diğer konuya geçeceğiz. Şimdi adak, nezir Mutlaka yerine getirin ayet-i kerime var.
Evet.
Ee, adak adadığımız zaman o bize vacip oluyor. Allahu Teala'ya biz söz vermiş oluyoruz. Bu bizim boynumuzun borcu. Ama akika sünnettir. Adak vaciptir. Adak daha kuvvetlidir. Akikayı kesmezseniz günahkar olmazsınız. Çocuk için faydası olur, sizin için faydası olur, dua yerine geçer. O sünnettir. Ee, çocuk için ada, akikada ayrıca kesebilirsiniz ama adağı ayrıca mutlaka kesmeniz lazım. İşte o yüzden siz adak madem koç, koyun cinsinden bir tane kurbanı Kurban Bayramı'nda da hisseye katabilirsiniz ya da Kurban Bayramı'nda da kesebilirsiniz. Başka bir zaman mutlaka gücünüz olduğunda adağı yerine getirmeniz lazım. Çocuğunuz olduğu zaman o size vacip olur. Malınız varsa hemen kesin derim. Ayrıca imkan olursa akikada kesersiniz kardeşim. Evet, hayırlı akşamlar diliyorum.
Anladım hocam. Bir de sizden ufak bir ricam var hocam.
Allah sağlık, afiyetle kucağınıza almayı nasip eylesin.
Bu zor zamanlarda
Dinliyorum, buyurun.
hocam bu zor zamanlarda, bu virüs zamanlarında biz biraz gebeler olarak çok acaba farklı şeyler düşünüyoruz. Olumsuz şeyler olabilir mi, olmayabilir mi? Bize duanızı eder misiniz? E, hayırlı bir evladım olsun istiyorum. Önce Rabbine, sonra bana, vatanıma, milletine.
İnşallah Rabbim e, evlat bekleyen bütün kardeşlerimize, hamile olan, şu anda çocuk taşıyan karnında bütün kardeşlerimize sağlıkla, afiyetle, nur topu çocukları kucaklarına alıp büyütmeyi nasip eylesin inşallah. Geleceğe güzel insanlar yetişsin. Size de Rabbim muradınızı ihsan eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.